Yolculuklarının sonunda çocuklar nihayet Kuzey Kutbu'na varırlar. Trenden iner inmez gözlerinin önünde canlanan manzara nefes kesicidir. Her taraf karla kaplı, beyaz bir cennet gibidir. Gökyüzünde parlayan kuzey ışıkları adeta bir renk şöleni sunar. Çocuklar bu büyülü atmosferin tadını çıkarırken uzakta Noel Baba'nın köyünü görürler. Köy, rengarenk ışıklarla süslenmiş evleri ve hareketli sokaklarıyla adeta bir peri masalını andırır. Her köşede minik elfler neşeyle çalışmakta ve oyuncaklar hazırlamaktadır. Çocuklar köyün kalbine doğru ilerlerken heyecanları artar. Birden büyük bir meydanda toplanmış kalabalığı fark ederler. Meydanın ortasında devasa bir Noel ağacı ışıl ışıl parlamaktadır. Ağacın etrafında Noel Baba'nın kendisi sıcak bir gülümsemeyle çocukları karşılamaktadır. Çocukların kalpleri mutlulukla dolar ve hepsi bir arada Noel Baba'nın etrafında toplanır. Bu an onların hayatları boyunca unutamayacakları bir anı olarak hafızalarına kazınır. Kuzey Kutbu'na yaptıkları bu olağanüstü yolculuk onlara hayal gücünün ve inancın ne kadar güçlü olabileceğini bir kez daha hatırlatır.